Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, böyle bir oyun gördüm. Car Parking Multiplayer diye. Oynayalım. Online game. Şey, şehir. Böyle bir oyun gördüm. Oynayalım dedim. Bir de dört yüz otuz dokuzdu. otuz dokuz abone olduk. Multiplayer'mış. Yani bir tek ben yokum, gördüğünüz gibi arabaları görüyorsunuz. Tofaş'ın gücü. Oo güzel. Güzelmiş. Tofaş. Çarptık, dur, çarptık, çarptık. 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 Dur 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 dur. Hadi git git. Nasıl gidiyoruz? Ha, çıkıyor biliyoruz. Ben bineyim. Tut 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 in. Nasıl yapacağız ya? Ha. B. B. Tamam. Dur dur dur. Tekrardan alalım. Yapamadım. Tekrardan menüye gidelim. Online game. Turkish Share Start. Böyle işte garip değişik bir oyun oynayacağız. Ee, değişik bir oyun. Araba sürüyorsunuz falan. Öyle. Yani kalitesi de güzel bir oyun. Daha böyle oyunlar geliyor. Ay. Ay polis. Ben gittim.
Hop. Hop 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 gidiyoruz. Yavaş yavaş yavaş. Oo güzelmiş. Güzel attım. Evet. Baş, başlıyoruz. Hop güzel. Koş koş koş. Başla. Yavaş. Of. Babacım gücünü, gücünü görün. Yeni başka aralar, arabalar da alabiliyormuşuz. Başka arabalar da var yani bunların. Adamların kullandıkları gibi. Hop. Hop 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 hop. Hop hop. Hah, ah. Spawn edebiliyormuşuz arabayı tekrardan. Uy. Lamborghini. Vay. Hop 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 hop. Köprü. Oh. Of. Bu ne? İn. İn arabadan. Hmm. Bir bin para. Ya çok yavaş. Birisi buraya mı geliyor? Yok, birisi buradan gidiyor. Spawn. Lan burada niye spawnladın beni? Otobanla değil. O yavaş. Hop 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 hop. Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum ben ya? Spawn et beni, spawn. Geri git geri. Hop hop hop. Ben şöyle. Toparla. Toparla buradan. Toparla. Toparla ne?
Of. Anladım. Yarış yapalım. Lan dur. Ben niye gidemiyorum? Ha, R'de. Yarış yapalım da yani her türlü oldu çünkü o benden o önden gitti, baksana şu bize. Tofaş'ın gücünü zorluyorum. O, o çarpamıyoruz. Oo. Ban. Modifiye. Modifiye yeri var şurada. Of. Çok. Tamam. Buradan nasıl? Geldim. Benim on beş liram var. Ha. Tamam. Burada benzinlik var da benzinlik var da benim benzinlik hemen ihtiyacım yok çünkü araba yok burada. Araba diye bir şey kalmadı. iki bin T L. Hangisine göre? Span. Bir de burada konuşabiliyorsunuz da. Polis molis var ha. Dur dur dur. Adam ölümsüz çıktı. Span. Bu ne?
Ne oluyor? Ha? Ne yapıyoruz? Oma. Anlamadım. No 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 no. Neyse. Ben bu oyunu anlamadım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.